<clears throat> Bugün oynayacağımız oyunun bir amacı ben bulamadım şahsen ama oyunun adı Lucid Dream. Haftalık oyun turnuvası için yapılmış bir oyun ama galiba korku oyunu.
Wake up. Wake up.
Oyunda her bok var ama koşma yok. Nereye fırlatıyorum? <gasps> Ananı avradını! Sus var, ananı var ya. Bir kutu getirmem gerekiyor benim. Hah, girdim. Bir şekil parkurla girdim. Gelme, bir şey geliyorsan gelme, bir şey geliyorsan gelme, lütfen gelme, arkamda ol, önümde ol, sağımda, solumda, üstümde, altımda ol, gelme.
Hər kəsə salam. 33 yaşım var.
Hocam, hocam lütfen kapıyı çalmayın hocam. Ağzınıza sıçarım. Götümde ol, gelme. Yo, katakana falan diyor. Ben Japon korku oyunlarında altıma sıçarım var ya. Japon korku oyunlarını bana oynattırmayın. Ananı sik. Ananın Kendimi mi vurdurtayım? Abi şöyle yapacağım. Neden? Ben neden tutamıyorum? Ha, tam tutabiliyorum. Şunu alacağım. Böyle gideceğim. Bir koyacağım. Bir açacağım. Oh mis. Tamam. Ben şey bekledim. Hani alırım o gelenle vurdurturum falan fistan ettim de. Ananı. Benim flash'ım niye söndü ya öyle bir şeyde? Damn. İyi, burada ışık var. Ne yapıyorum?
O anahtar bulmalıyım. Tamam, oraya bir ağırlık koyacağım. Anahtar düşecek elime. En basit mantık yani. Ama buraya koyacak ağırlığı nereden? Üstüne çıkayım, ben çıkayım. Ha, şurada top var. Tamam, bunu ne kadar büyütebilirim? Azıcık büyü. Şu kapıyı da kapatabiliyor muyum? İyi, lütfen. <laughs> Sen lütfen kapalı dur. Şimdi şu getirelim şu. Onun avradını ya. Dur. Şurada dur. Şurada dur. Şurada dur. Heh. Al anahtarı. Damn. Şöyle arkaya bakarak gideyim. Öne bakarsam bir şey yok. Bakacak bir şeyim olsun ha. He, sonunda uyanabildin diyor. Kalkıp bir terapiste görünmeye gidebilirsin diyor. What the hell? Ne alaka oğlum?